Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Her yerde gezmiş olduğum motor EZH Planet 350 cc'lik motorumuzun bugün benzin filtresini temizleyeceğim. Diğer bir başka videoda da Allah izin verirse karbüratöre nasıl ayar yapılır, karbüratörün iç mekanizmasına, emmemesine nasıl ayar yapılır, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Normal sola doğru açıyorsunuz alttan. Bunu sağa doğru getirirseniz zaten benzin açık. Şu anda benzin kapalı. Genel durumuna bakacağız. Pislik var mı diye. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Benzin süzgecinde de yani çok az bir toprak var ama benzinimin giderinde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle açıyoruz. Benzinin giderinde hiçbir sıkıntı yok. Benzinimizin burada herhangi pislik gidip gelip gelmeme şimdi de herhangi bir sıkıntı yok. Buradan değişimini yapabilirsiniz. Ayrıyeten de kontrolünü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok basit bir video oldu. Çok kısa bir video olmasını istedim. Görüyorsunuz, benzin filtresini temizledik. Bunu getiriyorsunuz. Diş tutana kadar normal, eğer benzine bir pislik karıştıysa buradan buraya inecektir. Görüyorsunuz. Normal sağa doğru vidalıyorsunuz. Çok zorlamıyorsunuz. 14 numara anahtarla burayı hafif şöyle zorluyorsunuz, bırakıyorsunuz. İşlem tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde siz de işleminizi, temizliğinizi yapabilirsiniz.